Herkese merhaba. Çok uzun bir zamandır, çok uzun bir zamandır <laughs> doğru oldu mu? Çok uzun zamandır video paylaşmıyorum, video çekmiyorum. Çok çok yoğunum, çok koşuşturmam var. Ve yaşasın bahsettiğim bir şey vardı. Almanya'dan kuzenimin geleceğini ve her şey aldığım, satın aldığım her şeyi kuzenime yollattığımı söylemiştim ve kuzenim Türkiye'ye geldi. Yaşasın. <laughs> Tamam, şimdi hızlı bir şekilde size neler geldiğini göstereceğim. Henüz ben de açmadım. İnceleme fırsatım olmadı. Ama unboxing çekmeyi de düşünmüyorum. Bakalım ne olacak. Yani şu an ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Kuzey mesela etkinlik vardı. Nature Republic etkinliğinde NCT kartları geliyordu hediye olarak. Kuzenim onları getirmeyi unutmuş. Mesela şu an sadece ürünler var. Kartların kendisi yok. Kartlar yok. Barbie koleksiyonum için bir bebek istemiştim. Onu almış. <laughs> Hepsini gösteriyorum. Şu an hepsini teker teker gösteriyorum. Videonun adı şey olsun. Kuzenim Almanya'dan neler getirdi. <laughs> Olsun mu? Yani hepsini ben satın aldım da işte Almanya'ya gönderttik. Böyle bak gösterdikçe gösterdikçe kenara koyayım. Çok uzun zamandır video çekmiyorum. Bu benim değil bu arada, arkadaşın kendine allık istedi. Kartları da yani kardeşi için istemiş ama kartlar ortada yok. Yani Almanya'da kalmış herhalde. Ne olacak bilmiyorum. Kuzenimden haber bekliyorum. Burada kartlar vardı. Bunlardan 3 paket benim, bir paket arkadaşımın. İçinden 2 kart çıkıyor. Az sonra şey videosu da çekeceğim. Binder düzenleme videosu çekeceğim. WayV'nin albümü var. Bu açık mesela. Bunu kuzenim açmıştı. Kum çekmişim. <laughs> Diğerinde kim var bilmiyorum, haberim yok. Official Fan Club Kit burada.
Hangi versiyon geldiğine baktım. Gerçi üzerinde yazıyormuş ya. Aha, bana mark gelmiş. Ben tabi burada yazdığını fark etmediğim için açıp baktım. Bana mark gelmiş. Henüz paketlerindeler. Ay pardon, çok pardon. Bu var. SHINee'nin Atlantis albümü var. İki versiyon da var. Taemin'in Advice var. O da burada. En heyecanlı olduğum kısım buradaydı. Şurada. Xiaojun'un ve Kun'un. <laughs> Burada da official dosya var. Ben de Simon Says Era'nınki vardı. Şimdi bir de Resonance Era var. Bunu da Jaehyun kartla aldım. Çok mu hızlı oldu? <laughs> Çok mu hızlı gösterdim? Yani şu an daha 5 dakika olmak üzere. Bir 10 dakikaya tamamlayayım ya. Göstereyim, biraz inceleyelim birlikte. Ha? Tamamen spontane gelişen bir video. Herhangi bir planım yok. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Sizinle beraber ben de inceliyorum. Şu an sizinle beraber ilk defa ben de bakıyorum. Şurada biraz eğrilmiş dosya sayfaları biraz eğri duruyor. Ama bunları kullanmıyorum. Ultra Pro'ları daha çok sevdiğim için. Şey yapacağım, bu dosyayı sadece Jaehyun kartları için ayırmayı düşünüyorum. Şurada sanki bir hasar almış. Şurada, şurası. Sanki bana hasarlı gelmiş. Neyse, ufacık bir ezikten bir şey olmaz. Ben o kadar takıntılı biri değilim. Diğer Simon Says'i de şey olarak düşündüm. Hani diğer koleksiyon yaptığım üyelere ayırmayı düşündüm. Bir dosyayı sadece Jaehyun için ayırmayı istiyorum. Onun dışında Şey yapar mıyım bilmiyorum. Hani unboxing çeker miyim bilmiyorum. Bir daha hepsini böyle açıp açıp göstermek. Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Biraz sanki bu konuda üşengecim. Üşendim yani. Hepsini açıp böyle çığlıklarımı falan her şeyi atıp tek başıma. Sonrasında <laughs> size böyle dosya düzenleme adı altında göstersem benim için daha kolay olurdu. Kartlar burada. Şey yapacağım. Şu an binderlarım şurada. Bu video bittikten sonra binder düzenlemeyi çekeceğim. Bunlara gümrük vergisi gelmedi. Sadece buradakilerden sadece bir kargoya geldi. O da 27 euro tuttu. Yani bir gümrüğe 270-280 lira mı ne, o civar bir şey ödedim. O da dedim nazarı olsun yani. O kadar şey aldım, bir tek bunlara geldi. O yüzden sıkıntı etmedim, sorun etmedim. Başka ne vardı? Hı. Ya tabii bunların unboxing'ini çekenler olmuştur. Siz çoktan izlemişsinizdir falan filan. Ben şu an sadece kuzenim hani Almanya'dan ne getirdi tarzında bir şey. <laughs> Kuzenim Almanya'dan neler getirdi? İşte Nature Republic kartlarını unutmuş sadece. Geri kalan her şey tam. Bakalım ne olacak. Şimdi şey yapacağım. Böyle tüm kartları, her şeyi böyle tüm kartları çıkaracağım. Sonra kategorize edeceğim. <laughs> Sonra da Binder'a yerleştirirken size göstereceğim. Kozmetik ürünleri kullanırım diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama çok kozmetik kullanan biri de değilim. Gerçi burada zaten şey var. Antibakteriyel jel, el jeli. El kremi. Bunu zaten <laughs> kullanım alanı bayağı geniş bir jel. Yüz maskeleri de kullanılır ya. Kartlar, yani hediye gelen kartlar ne zaman elimde olur hiç bilmiyorum. Hani olmadı, gelecek yaza kalabilir. Bu konuda biraz endişelerim var ama yapacak bir şey yok. Bunlardan birini bu arada, şunlardan birini kuzenim açmıştı. Onu da göstereyim size. Hangisini açtı acaba? Bana açıp fotoğraf atmıştı, oradan hatırlıyorum.
Neyse, ben bunları açarken video çekeyim en iyisi. <laughs> Tamam o halde şimdi ben hepsini açarken video çekeyim mi? Kısa kısa böyle videolar paylaşayım o zaman. Hep beraber ne olmuş ne bitmiş görmüş oluruz. Hem de ben uzun zamandır video paylaşmadığım için video olur. <laughs> Video olur. Bu arada bunu sadece merak edenler için söyleyeceğim. Yani şu sıralar çok yoğunum dememin sebebi gerçekten çok yoğun olmam. Bir yandan hani stajım devam ediyor. Hukuk fakültesi mezunuyum ve stajyer avukatım. Stajım devam ediyor. Bunun yanı sıra bir dernek üyesiyim. Kurucu üyelerindenim herhalde. Yani ve aktifiz, çok aktifiz. Derneğimizin adı Harp Malulü Gaziler ve Şehit Dul ve Yetimleri Derneği. Ben de bir şehit kızı olarak dernekte oldukça aktifim. Böyle hani şehit ailelerini ziyaret ediyoruz. Şehit mezarlarıyla ilgileniyoruz. Şehit aileleriyle sürekli irtibattayız. Gazilerimiz var. Gazilerimizin aileleriyle hani sürekli bir etkileşim oluyor, etkinlikler oluyor. Bu yüzden çok çok yoğunum. Çok mesela babamın adına bir okulda kütüphane açıldı. Onun açılışına katıldım. Şimdi yarın yola çıkıyoruz. Ankara'ya gidiyoruz. Orada Trabzonlu bakanlar ve milletvekilleriyle görüşmelerimiz var. Derneğimizi tanıtacağız, kendimizi tanıtacağız falan. Bu tarz yoğunluklarım var. Ben yoğun, <laughs> evet, hayatımın yoğun bir evresindeyim. O yüzden video çekemiyordum. Hani merak edenleriniz olduysa da buradan söylemiş olayım. Kilo vermeye devam ediyorum bu arada. Totalde toplam 35 kilo verdim. Şöyle bir sıkıntı oldu. Hani böyle az geliyor kulağa aslında. 5 ayda 35 kilo biraz az geliyor insanlara da. Şöyle oldu. 4 ayda zaten 30 kilo verdim. 5 kiloyu da 1 ayda verdim. O da ta hepsi yağdan gitti. Hatta şöyle oldu. Hani kas alıp yağ verdiğim oldu. Bu böyle böyle hani kilo olarak kilo bazında kas almış da oldum falan. Bu tarz şeylerim oldu. Devam ediyorum. Kilomun tam olarak böyle hani ideal kiloma ulaşmak ortalama bir yıl falan sürecek herhalde. Ay, çok konuştum. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Gerçekten. Hayatınızı güzelleştirmek için güzel adımlar atın. Gerçekten iyi hissedeceksiniz. <laughs> Ben öyle yaptım. Ve daha iyiyim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle çok hızlı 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 konuştum ama özür diliyorum herhangi bir kusur ettiysem, yanlış bir şey söylediysem üzgünüm. Ben videoları çekmeye devam edeyim. Bunu da yükleyeyim şimdi YouTube'a. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.